Saygıdeğer basın mensupları, bugün bazı ölçü aletlerinin periyodik muayenelerinin sahada artık Türk Standartları Enstitüsü tarafından yapılacağını duyurmak için sizlerle bir araya geldik. Bundan önceki dönemlerde akaryakıt ve L P G istasyonlarında bulunan sayaçlarla yüksek çekerli tartı aletlerinin muayenesi Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlükleri tarafından gerçekleştiriliyordu. Geçen sene Ekim ayında yaptığımız mevzuat değişikliğiyle T S Y'yi muayene işlemleri için yetkilendirdik. Yeni dönemde bakanlığımız ani denetim ve şikayet muayenelerine odaklanırken T S Y de periyodik muayenelerden sorumlu olacak. Bu düzenlemeyle ilk defa devreye aldığımız çift taraflı denetim mekanizması sayesinde hem tüketici güvenini daha da arttırmayı hem de tüm süreçleri daha profesyonel bir şekilde yönetmeyi hedefliyoruz. iki bin yirminin ilk iki ayında muayenesi T S Y'ye devredilen ölçü aletlerine sahip firmalar mevzuat gereği sisteme kayıt yaptırdılar. Programımızın hemen ardından etrafımda gördüğünüz bu araçlar, e, yola çıkacak ve ölçü aletlerinin denetimine başlayacaklar. Tüm araç filomuz elbette burada gördüklerinizle sınırlı değil. iki ila iki yüz ton arası kantarların mu-, muayenesi için yirminin üzerinde vinçli kamyon, akaryakıt istasyonlarındaki dispenserler, pompalar ve diğer ölçü aletlerinin muayenesi için de seksen tam donanımlı aracımız Türkiye'nin her yerinde hizmet vermeye başlayacak. Filomuzda ayrıca iki yüze yakın eğitimli personelimiz de teknik destek sağlamak üzere hazır bulunacak. Böylece ülke genelindeki yaklaşık on bir bin L P G ve on üç bin akaryakıt istasyonundaki iki yüz doksan bin pompayla yirmi beş bine yakın kantarın periyodik muayenesi iki yıl içerisinde tamamlanmış olacak. Ayrıca tanker sayaçları, lastik basınç ölçerler, demiryolu yük sarnıçlı vagonları, hassas kütle ölçütleri, sıkıştırılmış doğalgaz sayaçları, hacim ölçek kapları ve aks kantarları gibi aletler de muayeneden geçirilecek. İki senenin sonunda ülkemizin bu alandaki ilk dijital envanter sistemini kurmuş olacağız. Bu işin elbette üreticiye ve tüketiciye katkıları olacak. Üretim cephesinden baktığımızda doğru üretim yapan, kurallara uyan ve üretimde kaliteyi önceleyen firmalar pazarda bu sayede daha sıkı tutunabilecekler. Tüketici cephesine gelirsek, alınan ürünün miktarının doğru olması bir tüketicinin en doğal hakkıdır.
Eğer ölçü aleti hatalı ölçüm yapıyorsa elbette orada hakkaniyetten bahsetmemiz mümkün olmaz. Dolayısıyla tüketicilerimizin verdiklerinin karşılığını doğru bir şekilde alması için bu denetimlerin ve muayenelerin sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesi şart. Tabii bir, burada bir konunun da altını çizmemiz gerekiyor. Elbette bugüne kadar da denetimlerimizi sürdürüyorduk. Piyasa başıboş ve sahipsiz değildi. Ancak bu yeni düzenlemeyle mevcut kaliteyi yukarılara çekip etkinliğimizi arttırmış olduk. Fiziki ve beşeri altyapımızın daha da güçlenmesiyle vatandaşımız akaryakıt aldığı pompanın doğru ölçtüğünden ve sürekli kontrol edildiğinden emin olabilecek. Ya da kantarın başında hububatına tartan çiftçimiz ürününün doğru ölçülüp ölçülmediğinden kuşku duymayacak. Başta da ifade ettiğim gibi bakanlığımızın Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlükleri bundan böyle ani denetimlere ve şikayet muayenelerine ağırlık verecek. Böylelikle tüketici korunacak, haksız rekabet engellenecek, kaliteli ve hızlı hizmet sayesinde vatandaş memnuniyeti artacak. Tesis edilecek daha etkin ve verimli işleyen piyasa mekanizmasıyla piyasaya olan güven kalıcı hale getirilecek. Yine bu projeyle T S E'nin muayene ve gözetim kapasitesini arttırarak kuruluşumuzu bir üst lige çıkarmış oluyoruz. Türk Standartları Enstitüsü zaten teknik altyapısı, yetkin kadrosu ve yılların tecrübe birikimiyle milli ve e, milli kalite ve belgelendirme kuruluşu olarak başarılı işlere imza atıyor. Bakın, kurumumuz Türkiye'nin en geniş konvansiyonel laboratuvar altyapısına sahip. Yılda seksen binden fazla deney ve kalibrasyon raporu veriyor. yüz binin üzerinde gözetim ve muayene faaliyeti gerçekleştiriyor. Ürün ve yönetim sistemleri alanında yılda yaklaşık yirmi beş bin belgelendirme faaliyeti yürütüyor. Böylece sanayicinin iç ve dış piyasalara açılmasını kolaylaştırıyor. Bunların yanında hidroelektrik, güneş ve jeotermal enerji santrallerine uygunluk değerlendirme hizmeti vererek yerli üretimi desteklemiş oluyor. Avrasya ve Körfez ülkelerinin başta olmak üzere yurt dışında da uygunluk değerlendirme faaliyetlerini yaygınlaştırıyor. Yani T S E ekonominin yapı taşları olan sanayiciler ve tüketiciler için yurt içinde ve yurt dışında tarafsız, bağımsız, etkin ve güvenilir bir hizmet sağlayıcı.
Biz bu güzide kurumumuzu hem bölgemizde hem de İslam ülkelerinde standartizasyon ve uygunluk değerlendirme faaliyetlerinin öncüsü yapmak istiyoruz. Bu manada sahada yeni üstlendikleri bu periyodik muayene göreviyle kabiliyetlerini daha da arttırarak bölgesel marka olma yolunda önemli bir merhaleyi daha geçmiş olacaklar. Sözlerime noktalarken bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Bu yeni değişikliğin ülkemize, üreticilerimize ve tüketicilerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet. Şu